14 Mayıs Bilimsel Eczacılık Günü ve haftasını kutlarken her geçen yıl biraz daha umutsuzluğa kapılıyor, artan sorunlarla mücadele ediyoruz. Biz ülke genelinde çalışanlarımızla birlikte 130 bini aşkın büyük bir aileyiz. Topluma şifa dağıtan bir mesleğin mensupları olmanın sorumluluğunu taşıyoruz. Hükümetin sağlıkta dönüşüm programı kapsamında hayata geçirdiği yanlış politikalar biz eczacıları da hastalarımızı da çaresizliğe sürüklüyor. Sorunlar da maalesef çözülmedikçe katmerleniyor. Eczacı örgütümüzün fikri alınmadan eczacılık fakülteleri açılıyor, mezunlarımız gelecek kaygısı yaşıyor. Hastalarımızın sağlığa erişiminde köprü olan biz eczacılar, ülkemizde ücretsiz 24 saat nöbet tutan tek meslek grubuyuz. Bütün gelişmiş ülkelerde bulunan eczacılık meslek hakkı ve eczacılık nöbet hakkının verilmesini istiyoruz. Tüm bu olumsuzluklara rağmen eczacılık yemininde belirttiğimiz gibi insanlığa daha iyi hizmet edebilmek için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Halkımız ilacına rahatça ulaşmalı, eczacılarımız ve hastalarımız daha fazla mağdur edilmemelidir. Unutulmamalıdır ki eczacının sesi halkın sesidir. Saygılarımla.